Evet.
Merhaba, çıkarmayalım.
Ha, tamam, pardon.
Şimdi tebrik ederim.
Sağ olun.
Yani bize baştan girerken sinyallerinizi verdiniz. Emniyet kemer takılısınız. Zaten genelde kadın sürücülerimiz dikkatli ve titiz. Her işte olduğu gibi trafikte de öylesiniz. Ondan dolayı biz genel olarak kadın sürücülerimizden memnunuz. Sayılarınız artmasını istiyoruz. Trafikte daha çok olun, sosyal hayatta daha çok olun, toplum her kesimin daha çok olun. Kadınlar Günü'nü kutluyoruz bu vesileyle. Herhangi bir kontrol yapmaya gerek duymuyorum. Çünkü her şeyin tam olduğuna ben inanıyorum. Zaten kurallardan belli. Emniyet kemeriniz takılı, sinyalinizi verdiniz, gereken gördüm, kurallara uydunuz. Bu arada Kadınlar Günü'nüzü kutlayacağız size. Herhangi bir kontrol yapmama gerek duymuyorum ben size. Peki. Kaza vermesi Allah.
Hanımefendi, daha evvel böyle polislerle karşılaşıp çiçek aldığınız oldu mu?
Amasya'da genelde hep böyle oluyor. <laughs>
Bir Amasya klasiği bu iş.
Evet, bence de yani Sayın Emniyet Müdürümüz sağ olsun, çok ilgililer.
Biz kadın sürücülerimizde memnunuz. Yani trafik ihlallerinde, hatalarda, kazalarda, işte alkoller konusunda bunlarda erkekler daha maalesef biraz daha sayı fazla görülüyor. Kadınlarımız daha titiz. Trafik kuralına uyma noktasında.
Çok teşekkür ederim.
Bundan dolayı sayınızın artmasını istiyoruz. Kadınlarımızın toplumumuzun her kesimde, her sosyal kesimde, mesleklerde ne kadar çok sayınız artarsa toplum olarak millete o kadar gurur duyacağız, güçleneceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Bu vesilesiyle Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Kazası belası günler diliyorum.
Çok sağ olun. Çok incesiniz.
Size de
Teşekkür ederim.
Sayın Müdürüm, biraz daha eğilebilir miyiz? Biraz daha çiçek vererek efendim.
kurallara uyduğunuza inandığım için de herhangi bir trafik kontrolü yapmak gereği de hissetmiyorum.
Ay.
Çünkü belgelerinizin şeyin tam olduğuna inanıyorum ben.
Çok sağ olun.
Çünkü gerçekten gördüğüm için kurallara uydunuz. Kadınlar Günü kutlu olsun. Sizlere de Kadınlar Günü kutlu olsun sizle. Size yolculuk olsa bir tane daha vereceğiz. Size de bir tane. Bunu hanımefendi kabul edersen mutlu oluruz. Kadınlar Günü kutlu olsun.
Çok sağ olun. Çok incesiniz.
İyi ki varsınız. Sayınız daha çok olsun. Kazası belası günler diliyorum size de.
Teşekkür ederiz.
Hareketli, kadın titizliği, kadın düzeni trafikte de var.
İnşallah.
Trafik sürücülerinde kurallarda genelde de biz kadın sürücülerimizde memnunuz. Yani bizim gözlemlerimiz kadınlarımız yayaya dikkat ediyor, yaya öncülerine dikkat ediyor, çocuklara dikkat ediyor. Her zaman hayatımızda olduğu gibi. Onun için de size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Şunu takdim ediyorum.
Sağ olun.
Kabul edersen mutlu oluruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kazasız belasız nice mutlu yıllar diliyorum size de.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hoşçakalın.
İyi günler. Sağ olun.
Öncelikle Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Şimdi ikinci planda tabii beyler arkada, hanımlar olması gereken bu zaten. Süper. Çünkü biz kadın sürücüden çok memnunuz. Kadınlar Günü kutlu olsun. Kazasız belasız yolculuklar diliyorum.
Şey geliyor şu abi.
Abi gel abi.
Uymanız gerekiyor.
Az şöyle geriden alsak.
Var mı başka bir şey? Tamam.
Sayın Müdürüm, bir çiçek daha verelim. Sayın Müdürüm, buradasınız efendim.
Bir tane hanımefendiye kalmış. Bunu da size takdim edeceğim.
Buradasınız efendim.
Kadınlar Günü kutlu olsun.
Tamam.
Ama siz Amasyalı değil mi?
Merhaba hanımefendi. Ben emniyet müdürüyüm. Kadınlar Gününüz kutlu olsun önce. Kadınlar Gününüz de kutlu olsun. Bir de çiçek takdim edeceğiz. Kabul edersen mutlu olacağız. Size kazasız belasız yolculuklar diliyoruz. Oldu.
Çok mutluyum ya. Çok değişik hissettim. İlk defa aldım.
İyi ki varlar, değil mi?
Evet. Çok mutlu oldum ama ya. Hiç beklemiyordum böyle bir şey.
İyi. Şimdi bakın. Tam aradığım şey buldum.
Motor durdurabilir miyiz?
Görüntüyü buldum.
Şöyle çıkar.
Süpersiniz. Süpersiniz. Şimdi öncelikle Kadınlar Günü kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kadınımız daha hassas, daha duyarlı. Şimdi çok örnek bir motosiklet uygulaması gördük. Demin kadın arkadaşlarımızın araba kullanırken gördük. Ama motosiklet